Nasıl?
Saç mı gitti?
Vedo 50 lira aldın mı? Aldın. Fotoğraf için. Lan üçkağıtçı. Turistlerden bile para alıyorsun ha.
Bedo. Bedo.
Ya biz buranın yerlisiyiz ya.
Toprak sudayız.
Bedo gel, ayıp ayıp Bedo.
Azat nereye Azat gel.
Gel. Verecek gel. Bırak. Hı.
Cebi dolmadı.
Seni bir abiye götürelim ama ya.
O kestirmiyor abla.
Yo asla.
Bunlar kesti sana.
Kesek diyor.
Bay bay. Hadi bay bay.
Ya yürü yürü, hala 10 TL istiyor lan oğlum, yürü yürü.
Fakir fakir.
Oğlum kadın üstünde bikini var, para ne gezer, yürü.
Aç.
Yürü.
Hadi görüşürüz.
Hayır sakın sakın.
Ne kadar
Azat size şimdi bir yemek söyledim. Tamam mı? Kuşbaşılı tava yaptırıyorum.
Oh.
Vay be.
Oh.
İçine kuyruk yağı koydurdum.
Tamam.
Oh.
Tamam mı? İnanmıyor musun?
Ne?
İnanmıyor musun?
Aleykümselam.
Bak kuşbaşı, tereyağı, kuyruk yağı.
Vay be. Vay be. Vay be.
Tabii.
Vay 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 vay.
Ama Bedo'ya vermeyin ha.
Aleykümselam kardeşim.
Yiyeceğim. Yok Vedo'ya yok zaten.
Sana yok Bedo. Sana hiçbir şey yok.
Sesa.
Bir bardak. Bak kuru ekmek vereceğiz.
Azat yer misin?
Kuru ekmek. Bir parça kuru ekmek yiyin.
Azat yer misin? Sana yeter mi sana?
Oha çok çok.
Oğlum sen yemekten önce 3 tane ekmek yiyorsun zaten.
Pazı istedi.
3 tane.
Azat sen?
<laughs>
Ben de.
Azat baba sen kaç tane ekmek yiyeceksin?
Vay, kolay çok güzel.
4 tane. Tek başına mı yiyeceksin?
Kolay.
Gidenler gidiyor, acı ebe.
Gidiyor acı geldi. Mura işiyle sen puşmamış.
Bedo.
Öyle.
Bak diyor Bedo'nun sevgilisi var mı diyor.
Yemek. Yemek orada lezzetli bak gel.
Yemek çok açlar çok. Bak.
Gel.
Git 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 bak bakayım orada ne yemek varmış.
50 verecek 50. 50. Bedo.
Ayıp.
Bedo. Mangal, pilav, tavuk.
Azat.
<laughs>
Senin müziğin çıkıyor ha.
Ya oğlum yapma ya. Ayıp ya.
Müzik
Ayıp ya.
Tamam ayıp.
oynamayacağım bir şey yok.
Ayıp.
Ne olacak sanki ya?
Oyna oyna bir şey olmaz.
Sokak ortasında oynayan ayıp değil.
Oynasana bir Azat, bir oynasana.
Ah, ay ay.
Lan bu nasıl bir oyun lan? <laughs> Vedo'ya bak. Vedo o sırt kıllarını alalım artık yeter bak, izin verme. Lan yapma şş, ayıp. Azat. Azat. Ne oldu abi? Bu kuyruk yağlı tava ne oldu? Yalan oldu ya.
Ay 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 ay.
He? Söyleyeyim mi? Tavayı getirsinler mi?
Yok.
Tava yemeyeceğim. Tava et, içinde tereyağı var, kuyruk yağı var.
Yok yok.
Yemeyeceksin mi? Azat sen? Yiyeceksin mi Azat? He? <laughs> Çok acıkmış. Çok çok çok.
Çok mu acıktın Azat?
Ah ah çok ama yemesinler dayı, yemesinler.
He? Valla. Çok mu acıktın?
Yok yok. Acıksalar da yemek yok.
Sen kebaba mı saklıyorsun boşlukları?
<laughs> Ne yapıyorsun Azat? Çok mu acıktın? Vedo sen? Acıktıysan ye baba.
İşte bu. İşte bu.
Sıcak ha.
Verme abi onlara ya.
Açtı.
Nasıl istiyorsun?
Ya verme verme Azat yeme.
Böyle mi yapayım? Böyle.
Azat o benim hakkım, yeme.
Böyle mi yapayım? Böyle.
Bak İhsan abiler onlara gözleme yapmış.
<laughs> Azat'ın bakışlara bak.
Onların da hiç iştahı yok maşallah.
Hayır yok.
Ama sıcak.
Kaza. Allah.
Tamam ben böyle bırakayım tamam.
Hiç iştahları yok abi.
Adam.
Baksana ne kadar masumlar.
Senin gibi böyle çevireyim mi?
Oh, tabii bak.
Ha ben sarayım dur ben Şerkes yapsın.
O kendi yapar.
Azat bana da bir parça ver ya.
Hayır.
Bedo.
Azat bir parça ver ya.
Bedo. Bir kere.
Azat bir parça ver bana ya. Ver. Hayatta verirler mi bunlar?
Bedo anlar mı?
Vedo'ya baksana, Vedo çiğnemeden yutuyor.
Vallahi bak.
Çiğnemeden.
Yanında da kola.
Dün makarnayı çiğnemeden <laughs> yutuyor.
Azat babaya niye kola yok?
Kola içmez o.
Kim?
Azat.
Azat, Vedo anca yemeği biliyor.
Sesli.
Sen sesli yap, sesli, ses yap,
Sesin gelsin. Hadi.
Hadi.
konuş. Bir yemek duası.
Hadi. Sesli sesli.
Hani sesin yok ya?
Amin.
Abi.
Sesli
Bedo.
Hani diyor ya Allah'ım.
sesli.
Hadi.
Allah.
Ya Rabbi.
Allah Allah.
Amin.
El Fatiha.
Ya sen ne okuyorsun, ne okuyorsun sen? He?
Vay vay.
İyi geldi mi Azat baba?
Yarasın. Oo.
Yok ya, bu ona dokunur mu ya?
Mis.
Tadı nasıldı? Tadı nasıldı? Güzel miydi?
Süper.
Tamam mı? Tamam mısın?
Lan güle güle öldüm ya.
Hadi şimdi
Ya
Hadi vedalaşın.
Para kim para?
oğlum sen ne kadar zırtto bir adamsın.
Hadi
Ne alayım ha?
hadi gel hadi.
vedalaşın.
Azat gidiyor Azat.
Para kim?
Vedo.
Vedalaşın.
Tamam verecek, verecek, verecek.
Ee.
Vedo.
Hadi hay.
Vedo Azat gidiyor Azat.
Azat gidiyor, hadi vedalaş.
20 diyor.
<laughs> Lan adam misafir gelmiş Adana'dan, para istiyorlar.
Tamam vereceğim. Tamam dur veriyorum ben.
Azat.
Veriyorum.
<laughs> Azat oradan mayışmış.
Tamam veriyorum. Gidiyor.
Ya bana para.
Tamam verecek, verecek fotoğraf. Vedalaşın hadi.
He büyükünü ha.
Vedalaşın. Bir daha bir vedalaşın ya, bir vedalaşın.
Parasız olmaz diyorum Bedo.
Son kez vedalaşın ya. Çok güzel vedalaşıyorsunuz ya.
Bana bana.
Bıktın mı? Son kez, son kez baba için. Benim için, benim için.
Al Bedo al.
Hadi, hadi Azat.
Al Bedo.
Ay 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 Azat sana kurban olurum.
Tamam.
Abi verme ya.
Hadi bir sarıl o zaman.
Sarı.
Lan oğlum denizde <laughs> parayı ne yapacaksın lan?
Hadi.
Lan denizde parayı ne yapacaksın lan?
Tamam. Hadi.
Hadi hadi.
Akıllı ya.
Beni nasıl gözlüyor?
Ha.
Ben şunları çekmedim. Sen eğer şey yaparsan bana at Murat. Şunu TikTok'ta paylaşırım ben.